Bir tanrı gözlerini ve kalbini kaybederse, peki ya o tanrı gökyüzünün efendisi ise? Binlerce yıl öncesine gidiyoruz. Teshub ve Illuyanka'nın çarpıcı mücadelesine. Çok eski zamanlarda Anadolu'nun kalbinde gökyüzünü titreten bir tanrı vardı. Teshub. Yağmuru yağdıran, gök gürültüsünü çağıran, fırtınaları buyuran bir tanrı. Onun adı söylendiğinde toprak yeşerir, çiftçiler sevinçle göğe bakardı. Ama göklerin derinliklerinde başka bir varlık daha vardı. Bir yılan, hayır, yalnızca bir yılan değil. Devasa bir ejder, Illuyanka. Uzun bedeni toprakları sarar, nefesi karanlığı getirirdi. Onun adı anıldığında insanların içini ürperti kaplar, çocuklar susturulurdu. Ve kaderin kaçınılmaz günü geldiğinde, fırtınaların efendisiyle ejderin gölgesi karşı karşıya geldi. Teshub yıldırımlarını topladı. Göğü gürletti, Illuyanka'nın üzerine indi. Ama savaş düşündüğü kadar kolay değildi. Ejderin kıvrımları fırtınayı boğar gibi etrafını sardı. Tırnakları toprağa yarıyor, dişleri göğe uzanıyordu. Ve işte o an göğün efendisi yenildi. Teshub geri çekilmek zorunda kaldı. Gücü, ejderin ağırlığı karşısında tükenmişti. Tanrıların gözü önünde fırtına tanrısı mağlup olmuştu. Yenilgi, göklerin efendisini susturdu ama kardeşi Inara susmadı. Inara zekasıyla tanınan bir tanrıçaydı. O, kaba kuvvetle değil, kurnazlıkla savaşmayı bilirdi. Illuyanka'yı tuzağa düşürmek için bir plan yaptı. Yardımına ise ölümlü bir adamı çağırdı. Hupasias. Ona sadakatinin karşılığında büyük bir ödül vaat etti. Hupasias kabul etti. Gecelerden birinde büyük bir şölen hazırlandı. Sofralar dolup taşmıştı. Şarap ırmak gibi aktı. Illuyanka ve çocukları davet edildi. Ejder güvenle masaya oturdu. Bardaklar boşaldı, yeniden doldu. İçki ağırlaştıkça yılanın gözleri kapanmaya başladı. Tam da o anda Hupasias kalın ipleri ejderin bedenine doladı. Kıvrımlar sıkıştı, kanatlar kilitlendi. Ejder hareket edemez hale geldi. Gökyüzü gürledi. Teshub geri döndü. Elinde şimşekler, ağzında fırtına ve bağlanmış halde bekleyen düşmanını parçaladı. Illuyanka yenilmişti. Ama bu zafer biraz buruk bir zaferdi. Çünkü Tanrı kendi gücüyle değil, ölümlülerin ve kardeşinin yardımıyla kazanmıştı. Ama hikaye burada bitmez. Çünkü bu efsanenin başka bir versiyonu daha vardır. Yine Teshub ve Illuyanka karşı karşıya geldi. Fırtına tanrısı gökleri sarsarak saldırdı. Ejder ise hiç olmadığı kadar güçlüydü.
Bu kez yalnızca Teshub'u yenmekle kalmadı. Onun kalbini ve gözlerini aldı. Teshub artık göremeyen, hissedemeyen bir tanrıydı. Göklerin efendisi ama kör ve kalpsiz. Yıllar geçti. Teshub bir kadınla evlendi. Hebat. Bu evlilikten bir oğlu oldu. Sarruma. Oğul büyüdü. Cesur bir delikanlı oldu. Gün geldi, Illuyanka'nın kızıyla evlendi. İşte o düğünde Teshub oğluna bir sır verdi. Evlat, bana gözlerimi ve kalbimi geri getir. Onları düğün hediyesi olarak iste. Ve Sarruma babasının dediğini yaptı. Illuyanka, damadına güvenerek Teshub'un kalbini ve gözlerini geri verdi. Birden gök karardı. Yıldırımlar düşmeye başladı. Teshub eski gücüne kavuşmuştu. Illuyanka'nın üzerine fırtınalarla yürüdü. Ejder ile Tanrı bir kez daha çarpıştı. Gök gürledi, toprak yarıldı, sular coştu. Ama o savaşta yalnızca Illuyanka ölmedi. Sarruma da babasının planının bir parçası olduğunu fark ettiğinde, "Ben de onunla öleyim," dedi. Ve babasının yıldırımları oğlunu da ejderle birlikte yuttu. Teshub kazandı ama oğlunu kaybederek. Zafer ve kayıp aynı anda gökyüzüne yazıldı. Bu hikaye yalnızca sözlü geleneklerde kalmadı. Malatya topraklarında taşa işlendi. Bir rölyefte Illuyanka'nın kıvrımları, Teshub'un göksel gücü resmedildi. Bu rölyef, milattan önce 1050-850 yılları arasına tarihleniyor. Bugün Ankara'daki Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde sergileniyor. Binlerce yıl öncesinden kalan taş parçaları bize bu destanın yankılarını fısıldıyor. Böylece hikaye sona eriyor. Teshub ve Illuyanka'nın savaşı, gök ile yerin, fırtına ile ejderin, tanrı ile kaosun savaşı olarak belleklere kazınıyor. Ama aslında sona ermiyor. Çünkü bu tür hikayeler her çağda yeniden anlatılıyor. Her uygarlık kendi ejderini ve kendi tanrısını yaratıyor ve Teshub'un yıldırımları hala bir yerlerde gökyüzünü aydınlatıyor.